Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün tofaş modu yapacağız sizlerle ETS 2'ye. 1.39'a bu. Şimdi ilk öncelikle benim verdiğim linkten indiriyorsunuz. 130 MB'lik bir şey. Bilgisayara giriyoruz. Şöyle bilgisayara tıkladım. Belgeler bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Buradan ETS 2'ye tıklıyoruz. Ondan sonra burada mod seçeneği var. Yukarıda olur genelde. Bunun üzerine tıklıyoruz. Sonra buradan indirdiğimiz dosyayı şuradan şöyle tofaş bunun içine açacağız. Yani modun içine açacağız arkadaşlar. Şöyle modu şöyle atayım dur. Oldu, gördüğünüz gibi geldi buraya. Bunlar işte olmayabilir. Ben de başka modlar olduğu için bunlar gözüküyor. Ondan sonra Euro Truck'ı açalım. ETS'yi açalım arkadaşlar. Kolay, yapımı kolay. Güzel de mod. Tavsiye ederim. Buradan aşağıda mod yöneticisi var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çıktı Tofaş'ımız. Ben de bunlar başka modlar. Şöyle başka dur bakayım. Şunlar olmasın da. Şey, uyumsuz olmasın. Aynen şurada geliyor zaten. Sonra üzerine bir kere tıklayıp değişiklikleri onayla diyorsunuz. Mod onaylanıyor. Şunu iptal edelim. Gerek yok. Buradan herhangi bir seviyeye basın arkadaşlar. Şuradan çekici galerisine tıklıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mod bayisi erisin diyor. Tıklıyorum buna. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Bunu bir alalım. Nereye? Kalesi yapalım. Sonra dur bakayım. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar garajdan o arabayı almamız lazım. Çekici yöneticisi. Şöyle bakalım şurada. Aynen sür diyoruz. Güzel mod arkadaşlar. Tavsiye ederim. Güzel.
Gördüğünüz gibi modumuz oldu. Bunu F7 çekerek modifiye edebilirsiniz. Başka modifiye seçenekleri de var. Şöyle girelim. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanala hatta dur ya arkadaşlar, bir şey yapalım. Bir sürüş yapalım. O kadar yaptık bari. Boyasını ben şey yapacağım. Beyaz olsun ya. Şöyle beyaz. Şuradan oluyor mu acaba? Ha, oluyormuş. Tamam. Olmasın. Şöyle. Çok seçeneği yok. Aşırı bir seçeneği yok ama yine böyle güzel seçenekler koymuşlar yani. Şöyle gördüğünüz gibi <laughs> güzel şeyler var. Bunu alsak nasıl güzel durur mu? Bunu. Yani gördüğüm en güzel modlardan birisi arkadaşlar. Gerçekten şey yaptım yani. Takdim ettim. Çok fazla hamam seçeneği yok ama yine güzel seçenekleri var işte. Biraz oynayacağınız. Şöyle bir sürüş yapalım. Sesi de güzel. Ama biraz yok, yağmurdan dolayı. Biraz zor gidiyor arkadaşlar. Ama kayıyor ya. Yağmurdan dolayıdır o belki. Ya yani kayması yağmurdan dolayıdır inşallah diye düşünüyorum. Biraz aynen yağmurdan. Sesi de güzel arkadaşlar.
Benden bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa yorum atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar.